Sevgili arkadaşlar, egemenliğin kullanılış biçimleri nelerdir sorusuna verilen cevaplara bakıyoruz. Birincisi geleneksel egemenlik tipi. Burada değerli arkadaşlar, geleneksel egemenlik tipinde devleti yöneten güç, yani iktidar, gücünü gelenek ve göreneklerden, örf ve adetlerden, kısaca töreden alır. Bu tip ülkelerde, bu tip devletlerde değerli arkadaşlar, genellikle dışa kapalı bir toplum yapısı görürüz. Ve bu tür toplumlar genellikle gelişmemiş ve yeniliklere kapalı bir toplumsal yapıda da olduğu söylenebilir. Üçüncü dünya ülkelerinde görülen bir yönetim biçimi olarak da ifade edebiliriz. İkincisi karizmatik egemenlik tipi. Burada değerli arkadaşlar, karizma öncelikle Tanrı'nın lütfu, Tanrı'nın ihsanı anlamına gelmektedir. Devleti yöneten kişi, evet, gücü kendi karizmasından almaktadır. Ve karizmatik lider değerli arkadaşlar, büyük insan kitlelerini peşinden sürükleyebilme, onları etkileyebilme özelliklerine sahiptir. Bu özelliklerini de kendi vizyonundan, duruşundan, düşünüşünden, hal ve hareketlerinden almaktadır. O halde bu tip egemenliklerde iktidar gücü, yani devlet lideri gücü kendisinden almaktadır. Dolayısıyla devrimci bir nitelik taşıdığını da söyleyebiliriz değerli arkadaşlar. Yasal ya da rasyonel egemenlik tipinde ise iktidarı elinde bulunduran güç keyfi bir hareket sergileyemez. İktidarı eline geçirdiği andan itibaren kendisi için belirlenmiş yasal bir çerçeve içerisinde hareket etme zorunluluğu vardır. Yasaların dışına çıktığı andan itibaren yine yasaların yaptırım gücüyle karşılaşmaktadır. Devleti yöneten kim olursa olsun yasalar önünde hesap verebilecek durumdadır değerli arkadaşlar. Bu da rasyonel egemenlik tipi olarak karşımıza çıkıyor. Ve sevgili arkadaşlar, siyaset felsefesinin en önemli problemlerinden bir tanesi de siyasi düzen ve birey-devlet ilişkisidir. Bununla ilgili olarak değerli arkadaşlar, bireyin devlete karşı sorumlulukları nelerdir? Devletin birey üzerindeki hakları nelerdir? Bunu bir sonraki konuda göreceğiz. Karmaşa, düzen ve ütopya kavramlarına baktığımızda değerli arkadaşlar, karmaşa, kaos ya da düzensizlik veya kuralsızlık halini ifade eder. Düzen ise belli bir uyum durumunu ifade etmektedir. Ve değerli arkadaşlar, ütopya kavramına baktığımızda şu an için gerçekleşmesi mümkün olmayan, gelecek için tasarlanmış hayali devlet modelleri olarak ifade edilebilir. Sevgili arkadaşlar, düzenin gerekliliği konusunda öncelikle ideal bir düzenin olabileceğini kabul etmeyen kişilere bakıyoruz ya da görüşlere baktığımızda öncelikle sofistleri ve kinikleri görüyoruz. Sofistler eski Yunanistan'da ilk Gezgin öğretmenler olarak ifade edilebilir. Ve bunların siyasi görüşlerine baktığımızda şunu görürüz. Öncelikle insanlar doğal durumda yaşamalıdırlar ve doğallığa aykırı olan her şey yıkılmalıdır. Devlet sonradan ortaya çıkmış yapay bir kurumdur, doğallığa aykırıdır. Dolayısıyla devletin varlığı kabul edilemez anlayışı belirip güçlenmiştir. Devlet doğal olmayan ve insanın özüne, doğasına aykırı düşen bir kurum olduğundan dolayı devletin varlığı kabul edilmemiştir. Kiniklerde de yine aynı şekilde doğallıktan yana bir tavır takınılmıştır. Fakat bunlar bir adım daha ileriye giderek uygarlığın ürünü olan, medeniyetin ürünü olan her şeyi yok saymışlardır. Örneğin burada hem evlilik yok sayılmaktadır, hem aile yok sayılmaktadır, hem devlete karşı bir karşı çıkış söz konusudur değerli arkadaşlar. Devlet insan için yararlı değil, zararlı bir kurum olarak kabul edilmektedir. Ve yine aynı şekilde nihilistler de değerli arkadaşlar devletin varlığını kabul etmeyen bir anlayışa sahiptirler. Nihilizm, önceki derslerimizden de hatırlayacaksınız, yerleşik toplumsal değerlerin tamamına bir karşı çıkıştır değerli arkadaşlar. Bu gerek ahlakta, gerek bilgide, gerekse de siyasette devletin varlığı, ahlakın varlığı, bilginin varlığı reddedilir değerli arkadaşlar. Anarşizm yine Proudhon'un siyasi öğretisi olarak ifade edilebilir. Stirner aynı şekilde bu akımın en önemli temsilcileri arasındadır. Bu görüşe göre de değerli arkadaşlar, insanlar devlet olmadan da mutlu ve adil bir yaşantı sürebilirler. Devlet güçlüden yana tavır takınmaktadır. Dolayısıyla her şekilde anarşizme göre en önemli şey her türlü mülkiyeti bir hırsızlık olarak kabul etmektedir. Dolayısıyla devlet insanların mülkiyeti, yani mülk sahibi olanları koruduğundan dolayı hırsızlığı korumuş oluyor. Dolayısıyla devlete bir karşı çıkış söz konusudur. Aynı şekilde değerli arkadaşlar, anarşizm aslında bir kuralsızlık halidir. Kuralsızlığın kural edinildiği bir siyasi öğretidir ve kuralsızlığın olduğu bir yerde elbette ki devletin kabul edilmesi düşünülemez. İdeal bir düzenin olabileceğini savunan öğretilere baktığımızda değerli arkadaşlar, bunu öncelikle özgürlüğü temele alan yaklaşım olarak ifade edebiliriz ki buna biz liberalizm de diyoruz. Liberalizm sadece ekonomide değil, sosyal, siyasal, eğitim ve birçok alanda bireye Olabildiğince fazla özgürlük tanıyan bir siyasi yaklaşım olarak ifade edebiliriz ki bu görüşe göre değerli arkadaşlar devlet bireylerinin yani yurttaşların özgürlüğünü sağlayabildiği ölçüde idealdir. Dolayısıyla Adam Smith'in de ifadesiyle bu görüşü özetlemek gerekirse bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler, kim ne yapmak istiyorsa yapsın, sadece devletin varlık sebebi yurttaşlarının özgürlüklerini teminat altına almak olmalıdır. Eşitliği temele alan yaklaşımda ise değerli arkadaşlar, liberalizme aslında bir tepki olarak ortaya çıkmıştır. Çünkü liberallerde insanlar arasında çok ciddi uçurumlar söz konusu olabilmektedir. Kimi insanlar olabildiğince zenginleşirken kimileri de daha alt tabakada görülebilmektedir. Yani eşitliği temele alan yaklaşımda özellikle bu burjuva sınıfı ve Marx'ın ifadesiyle söylemek gerekirse proletarya yani işçi sınıfı arasında ciddi dengesizlikler söz konusudur. Böyle bir dengesizliğin olduğu bir yerde elbette ki ideal bir devletten söz edilemez deniliyor. Devlet her alanda yurttaşları arasında eşitliği sağlayabilmelidir deniliyor. Fakat değerli arkadaşlar burada devletin bütün yurttaşlarını eşitlemesi, zenginlikte ya da fakirlikte eşitlemesi belli adaletsizliklere de sebep olacağından dolayı bir sonraki akım buna karşı çıkış olarak ortaya çıkmıştır. Adaleti temsil eden, temele alan bu yaklaşıma göre devlet yurttaşları arasında eşitliği sağlamaya kalkışırsa kendisinin oluşturmuş olduğu belli kalıplara sahip olan köleler oluşturmuş olur. Dolayısıyla insanlar arasında bu ayrımı da ortadan kaldırmak gerekir. Çünkü insanlar yaratılışları itibariyle birbirlerinden farklıdır. Bu farklılığı devlet eliyle ortadan kaldırmaya çalışmak da ayrıca tartışılması gereken bir konudur deniliyor. Ve bu yaklaşıma göre değerli arkadaşlar, devlet adaletli olmalıdır, adil olmalıdır, yurttaşlar arasında eşitsizliği ortadan kaldırmalıdır. Fakat buradaki ölçü adaletin tanımında gizlidir. Adalet ise hak edene hak ettiğini hak ettiği ölçüde verebilmektir. Dolayısıyla burada devlet bunu gerçekleştirebilirse adil ve ideal olmaktadır. Sevgili arkadaşlar, ütopyalar konusunda ise ütopyanın önceki tanımını söylemiştik değerli arkadaşlar. Ütopya olmayan ülke, hayali ülke veya gerçekleşmesi şu an için mümkün olmayan tasarım olarak ifade edilmişti. Ütopyaların yazılış sebepleri nelerdir? Bunlar üzerinde biraz durmak gerekiyor. Birincisi değerli arkadaşlar, Devletin sosyal düzenin gerisinde kalması, yurttaşlarına yeterince adaleti götürememesi, sosyal, siyasal, sağlık ve daha eğitim gibi pek çok alanda devletin yetersizliği insanları ütopya yazmaya sevk etmiştir. İkincisi değerli arkadaşlar, devletin yapmış olduğu haksızlıkları ortaya koyup insanları bu noktada uyarmak, devleti kendisine çeki düzen vermesini sağlamak amacıyla bir uyarı niteliğinde ütopyalar kaleme alınmıştır. Ve bir diğeri de insanların gelecekte karşılaşabilecekleri tehditleri ve tehlikeleri, sakıncaları şimdiden ortaya koyarak insanları bu noktada önlem almaya sevk edecek şekilde ütopyalar kaleme alınmıştır. Değerli arkadaşlar, ütopyalar istenilen ve istenmeyen ya da korku ütopyaları şeklinde ayrılmaktadır. Bunlardan özellikle Platon, Farabi, Thomas More, Francis Bacon, Machiavelli, Campanella gibi pek çok filozof kendileri için tasarladıkları toplumsal düzeni yazmışlardır. Aynı şekilde istenmeyen ütopyalar arasında ise George Orwell'ın ve Huxley'in eserlerini görmek mümkündür. Değerli arkadaşlar, burada ütopyaların genelinde olması istenilen, hayal edilen ülkelerin özellikleri belirtilmiştir. Örneğin Platon ütopyasında sınıfsal ayrıma dayalı bir toplumsal düzen düşünmüştür. Burada işte devleti yöneten yönetici sınıf vardır. Yönetici sınıfın en önemli özelliği değerli arkadaşlar bilgili olması, aydın olması, seçkin olmasıdır. Yine asker sınıfı vardır ve askerlerin en önemli vasıfları değerli arkadaşlar cesaretli olmalarıdır. Ve bunların en önemli görevi ise devleti iç ve dış tehditlere karşı korumaktır. Aynı şekilde devleti oluşturan üçüncü sınıf da köleler ya da işçiler sınıfı olarak ifade edilir ki bunların en önemli vasıfları da çalışkanlıktır. Bunlar da bedenin gerektirdiği bütün ağır işleri yapmak mecburiyetindedirler. Ve devletteki bu her sosyal sınıf kendi istidatları yani kabiliyetleri noktasında çalıştırılır ise devlet de ideal olur düşüncesi ortaya çıkmıştır. Korku ütopyaları içerisinden de özellikle Huxley'in yeni cesur dünyasında şunlar ifade edilir. İnsanlar gelecekte teknolojinin esiri olacaklardır. Teknoloji insanlar üzerinde çok büyük yıkıcı etkilere sahip olacaktır. Hatta bu şu şekilde tasvir edilmektedir. Örneğin insanlar fabrikalarda seri üretimle elde edilmektedir. İstenilen düzeyde, istenilen özelliklere sahip insanlar fabrikalarda istenilen sayıda üretilebilmektedir. Ve insanların burada tarih bilinci, geçmiş şuuru yok edilmiştir. İnsanlara soma denilen bir içecek içirilerek kendi hallerinden memnun olmaları ve haz almaları sağlanmaktadır. Bu yönüyle de değerli arkadaşlar insanlığın gelecekte karşılaşabilecekleri tehditler ve tehlikeler sıralanmıştır.
Konuyla ilgili sorumuzu çözelim değerli arkadaşlar. Parça, ütopyalarla ilgili aşağıdaki yargılardan hangisini destekler? Platon, Sparta ile yapılan Peloponnes savaşları sırasında Atina kültürünün yıkılmasını gözlemler ve bunun etkisiyle Ütopya için bir taslak olabilecek Devlet adlı eserini hazırlar. Benzer şekilde Roma'nın Vizigotlar tarafından yerle bir edilmesine tanık olan Aziz Augustinus, bu dünya yerine öteki dünyada bir ütopyadan söz eden Tanrı Devleti'ni yazar. Thomas Hobbes, İngiltere'deki iç savaş sırasında sürgündeyken Leviathan'ı yazarak barış ve refah içinde yaşayan bir devlet yaratmaya çalışmıştır. Dikkat ederseniz arkadaşlar, bütün filozoflar içinde yaşadıkları toplumun şartlarından, o zamanın şartlarından etkilenerek bir takım eserler kaleme almışlardır. Yani bu durumda da her bir filozofun gereksinimi diğerinden farklı olmuştur. Ve bu yönüyle gereksinimler farklı olduğundan ütopyalarda da bir farklılık söz konusu olmuştur. Bu yönüyle doğru cevabımız D seçeneğidir. Birey-devlet ilişkisinde ise değerli arkadaşlar, öncelikle bireyin devlete karşı sorumlulukları nelerdir? Birey mi devlet için vardır yoksa devlet mi birey için vardır? Klasik devlet anlayışında, eski devlet anlayışında değerli arkadaşlar, devlete ayrı bir kutsiyet, ayrı bir kutsallık atfedilmiştir. Günümüzün çağdaş modern devlet yapısında ise birey artık bir bütündür, birey kendisi için vardır ve devlet birey için olmak zorundadır. Devlet bireyin temel hak ve özgürlüklerini güvence altına almak mecburiyetindedir. Fakat her ikisinin de hem devletin hem bireyin birbirlerine karşı sorumlulukları vardır diyoruz. Sevgili arkadaşlar, konuyla ilgili sorumuzu çözüp sonlandıracağız. Buna göre siyasal düşünce tarihi aşağıdakilerden hangisinin sorgulanmasına dayanmaktadır? Brian Reid'e göre siyasal düşünce tarihi belli bir soruyu yanıtlama çabalarının tarihidir. Soru aynen durmakta, yalnızca yanıtlar değişmektedir. Verilen yanıtların başlıcaları şunlardır. Çünkü varlığım devletin varlığına bağlıdır. Çünkü devlet Tanrı'nın iradesidir. Çünkü devlet ve ben bir anlaşma yaptık. Çünkü devlet ahlaki düşüncenin gerçekleşmesidir. Şimdi bir soru soracağız ve bu sorduğumuz soruya şunlar cevap olabilecek nitelikte midir? Öncelikle şu soruyu soralım. Bürokrasinin gereği, bürokrasi gerekli midir? Soruyu bu şekilde sorduğumuzda şu verilen cevaplar bu soruya cevap olarak karşımıza çıkmıyor. Fakat doğru cevabı burada soralım. Devlete itaat nedeniniz nedir? Bu soruyu sorduğumuzda şunlar cevap olarak karşımıza çıkıyor. Devlete itaat nedeniniz nedir? Çünkü varlığım devletin varlığına bağlıdır. Çünkü devlet Tanrı'nın iradesidir ve diğerleri bu soruya cevap olmaktadır. Doğru cevap burada tabii ki C seçeneğidir.
Böylece konuyu sonlandırmış oluyoruz. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın.